Merhaba. Şimdi Fluid-SIM hidrolik simülatöründe açılış ekranımızı bir tanıyalım. Öncelikle File hemen altındaki File'ın hemen altındaki yeni dosya oluşturma butonuna basarak yeni bir dosya oluşturuyorum. Kontrol tuşuna basılı tutuluyken faremizin orta tekerleğini ileri geri yaptığımız zaman zoom in, zoom out yaparak dosyamıza yaklaşıyoruz ve uzaklaşıyoruz. Burada görmüş olduğunuz çizim alanı bir A dört kağıdı. Ee, bunu biz nasıl değiştiririz? File'a gidip Drawing Size yani çizim boyutu dediğimiz zaman burada standart ölçülerde bir kağıt seçmemiz mümkün oluyor. A üç, A iki, A bir, A sıfır veya kendimiz istediğimiz ölçülerde bir e, kağıt boyutu belirleyebiliyoruz. User Defined aktif edilerek buradan genişlik ve yükseklik santimetre birimiyle ya da istersek milimetre, inç cinsinden de ölçü birine, e, ölçü değerlerimizi verebiliyoruz. Standart boyutlardan A dört kağıdı istersek A üçe dönüştürebiliyoruz. Portrait dikey, Landscape'de yatay çalışmamızı sağlıyor. Evet, sol tarafta da hemen altta Common Files kısmında hidrolik elemanlarımı, devre elemanlarımı görüyorum. En üstte Supply Elements yani güç sağlama elemanlarını görüyorum. Burada pompa ünitesi, güç kaynağı, e, pompa, sabit deplasmanlı, e, ayarlanabilir hidrolik pompa. Onun yanında hidrolik tankımız, aşağıda bir güç ünitesi e, vesaire. Burada güç sağlama ile ilgili kullanmak istediğimiz elemanlar mevcut. Bunlardan herhangi birini çizim ekranımıza e, getirmek istediğimiz zaman tutup sürükleyip bırakmamız yeterli. Bu şekilde ekranımıza getiriyoruz. Kontrol tuşuna basılıyken zoom yapıyorum ve çizimi biraz daha görmek istiyorum. Tank. Bu işaret içi dolu üçgen e, detaylı bir çizim değil, sadece bir e, hidrolik güç ünitesi olduğunu gösteriyor. Detaylı olarak görmek istersek pompa ünitesi, komple hidrolik güç ünitesi karşımıza gelebiliyor. Burada filtrelerimiz var. Cooler soğutucu, heater ısıtıcı. Buradaki bağlantılarsa esnek boru bağlantıları gibi elemanlarım mevcut arkadaşlar. Bunları siliyorum. Pencere içine alıp klavyeden delete tuşuna basarak silebiliyorum. Onun altında iş elemanlarım var. Tek etkili silindir, çift etkili silindir, Yastıklama yapılabilen çift etkili silindir, yani şok absorberli, çift kollu, çift piston kollu silindirimiz, hidrolik motorumuz çift yönlü çalışabilen ve döner silindirimiz. Bunları manipüle edebiliyoruz. Herhangi bir tanesinin doğrultusunu döndürmek istediğimiz zaman, değiştirmek istediğimiz zaman yukarıda görmüş olduğunuz şu Rotate doksana basmanız yeterli. Her basışınızda bir doksan derece döndürür. Böylelikle istediğiniz yönde konumlandırabilirsiniz. Onun yanındaki Horizontally Mirror bu e, dikey ekseni bir ayna düzlemi kabul edip e, çiziminizi simetrik olarak ayna görüntüsünü almanızı sağlar. Gördüğünüz gibi buna basar basmaz bağlantı ucu sol tarafa geçti. Seçiyorum, tekrar basıyorum. Bu sefer sağa geçti. Peki e, silindirimizin piston kolu yukarıda. Ben bunu aşağı almak istersem bu kez Mirror Vertically diyeceğim. Mirror Vertically dersem yatay ekseni ayna düzlemi kabul edecek ve yukarıdan aşağı bu şekilde simetriğini almış olacağız. Bu şekilde döndürebiliyoruz. Biz herhangi bir e, elemanın özelliklerini de üzerine tıklayıp görebiliyoruz. Ama bunlara müdahale etmek istediğimizde çift tıklamamız gerekiyor. Çift tıklamaya gittiğimiz zaman o devre elemanı ile ilgili bütün e, parametreleri buradan ayarlayabiliyoruz. Bunlarla ilgili devreleri çizerken zaten ayarlamaları detaylı yapacağız. Herhangi bir elemanı birbirine bağlamak istediğimizde ise mesela bir pompa, bir tank, bunları birbirine bağlamak istediğimizde yapmamız gereken tek şey bunları düzgün olsun diye hizalamak ve bağlantı noktalarının üzerine imlecimizi getirmek. Getirdiğimiz zaman yeşil yanıyor zaten. Tıkladım, sol tuşa bastım ve sürükleyerek götürmek istediğim yere bırakıyorum. Bu şekilde bağlantı sağlanıyor. İstemediğim şekilde bağlantı olursa tutup sürükleyip istediğim pozisyona getirmek mümkün.